Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bilgi videosuyla yine karşınızdayım. Bugünkü konumuz da Instagram hesap kapatma ile ilgili olacak. E, çünkü bayağı kafama takıldı bu konu. Yani çünkü bazı arkadaşlarımız e, geçen videomda bahsetmiştim, sadece bilgisayarla girilip hesabınızı kapatabiliyorsunuz diye. E, bazı arkadaşlarımız e, bilgisayarımız yok e, vesaire diye yazınca e, ben de bir çözüm bulmaya çalıştım. Instagram'ı karıştırdım, kurcaladım. E, ve tesadüfen e, Instagram hesap kapatmanın kolay çözümünü buldum arkadaşlar. E, bugün size bunu göstereceğim. Lütfen e, videoyu dikkatli bir şekilde izleyin sonuna kadar. E, bu şekilde kolayca kapatın hesabınızı. Evet. Şimdi buradan tekrardan yukarıdaki üç çizgiye tıklıyoruz. Sonra alttan ayarlar sekmesine geliyoruz. Sonra yardım bölümüne geliyoruz. Buradan yardım merkezi bölümüne giriyoruz. Şimdi e, normalde Instagram hesap silme hesabınızı yönetme sekmesinden tıklayıp oluyordu. E, yaklaşık üç haftadır da bu istenen sayfa bulunamadı sorununu veriyordu. Ama mesela yukarıda ben yazdım. Nasıl yardım edebiliriz diyorlar. Ben buraya Instagram hesap silme, Instagram hesabımı nasıl silerim çıktı. Buna tıklıyoruz ve bize ulaşmak istediğimiz sayfayı çıkartıyor. Buradan bir mobil tarayıcı veya bilgisayardan hesabını sil sayfasına git diyoruz. Hesabını sile tıklıyoruz. O istediğimiz sayfa şu an geldi. Tabi benimki kayıtlı olduğu için direkt açtı. Sizden tekrardan e, silmek istediğiniz Instagram kullanıcı adınızı ve onun şifresini isteyecektir. O şifreyi ve kullanıcı adını girdikten sonra siz de bu sayfaya ulaşacaksınız arkadaşlar. Buradan hesabınızı yine neden silmek istiyorsunuz e, diye soruyor. Buradan size uygun olan bir seçeneği seçebilir. Ondan sonra hesabınızı kolayca silebilirsiniz arkadaşlar. Yani sizler için de gerçekten çok sevindim.
Uğraşmadan hesabınızı sileceksiniz. Instagram'ın e, böyle bir e, şeyi var. Yani o sayfayı kapatmış ama hesabını ya, e, yardım merkezine hesabımı nasıl silerim diye oraya yazdığınızda zaten çıkıyor. Oradan e, bulabilirsiniz yani. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.